Merhaba arkadaşlar, Soundmagus 1501 D class dijital amfimizin tamirini gerçekleştirdik. Osiloskopla kontrollerimizi yapıyoruz. Besleme ve çıkış katı frekansları olması gerektiği gibi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi çıkış girişe 50 Hz vererek çıkışta da 50 Hz'e düzgün okuyabileceğiz mi ona bakalım. Merhaba arkadaşlar. Besleme ve çıkış frekanslarını ölçtükten sonra girişe 50 Hz veriyoruz ve çıkışta da 50 Hz düzgün bir sinyal aldığımızı kontrol ediyoruz. 50 Hz. Gayet düzgün ve temiz. Soundmagus 1501 müşterimize hayırlı olsun.